Arkadaşlar müjdemi isterim.
Ne oldu?
Kuyu kurtulmuş.
Arkadaşlar kuyu kurtulmuş.
Ya çok iyi. Arkadaşlar sahamızda görmek istediğimiz hareketler bunlar.
Aynen böyle güzel haberlere ihtiyacımız var artık.
Çok tatlı bir köpek ya.
Güzel insanlar iyi ki var ya.
Oh be çok mutlu oldum ya.
Gereksiz öğrenciler hazır mı?
Hiç bu kadar hazır olmamışlardı müdürüm.
Gedikpaşa Anadolu Lisesi Romantizm Taburu emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Rahat müstahak, sana da rahat. Yazılar hazır mı peki?
Hazır müdürüm.
Hala. Müstahak. Organizasyon başlasın.
Başlasın. 1, 2, 3, action!
Benimle evlenir misin? Harika. Ha, yalnız evladım soru eki ayrı yazılır. Hayat hocanız öğretmedi mi size? Misindeki M. Ayrıl bakayım. Ayrıl. Sıkışın. Sıkışın. Bozma. Benimle evlenir misin? Harika. Aferin size. Gel buraya. Aferin, gurur duyuyorum sizinle. Bravo. Şimdi çocuklar hiç yerlerinizi bozmuyorsunuz. Ben gidiyorum, bir tane hanımı alıp geliyorum. Bayılacak sürprizime. Vallahi bayılacak. Yürü.
Ve haydi. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? Güzel. Operasyon başlasın. Toplanın. Toplan, toplan, toplan. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evlenir misiniz?
Neymiş bu sürpriz, çok merak ettim.
Çok önemli olmasa bu kadar ısrarcı olmazdım.
Benim için şu sıra en önemli şey romantik evlilik teklifi sürprizi.
Romantizm benim işim. Hiç canını sıkma. Müstahak. Müzik. Geç bakalım.
1, 2, 3, müzik!
Ne oluyor?
Senin için hazırladığım küçük romantik bir sürpriz. Sana hayatlarımızı adadığımız öğrencilerimizle bunu teklif ediyorum bir tanem. Teklifime ne diyorsun? Ha? Bayıldım bence, bayıldın. Romantizm öyle değil. Böyle yapılır.
Şerifim.
Evet.
Müdürüm.
Oğlum 2 dakika durun. Gönlümün sultanıyla konuşuyorum burada. Ne diyorsun?
Bana teklifiniz bu mu?
Evet, sana gerçekten bunu teklif ediyorum.
Hem de hiç utanmadan.
Utanmak mı? <laughs> Utanmak nedir ya? Niye utanayım ki? Herkes bunu yapıyor.
Müdürüm.
Sus! Bir tanem. Ne diyorsun kız? Ha?
Yazıklar olsun! Yazıklar olsun!
Niye ki? Bir tanem ne yapıyorsun?
Müdürüm ya müdürüm.
Bir tanem. Ya müdürüm, müdürüm, şerifim, şerifim. 2 dakika konuşturmadınız beni. Ne oluyor oğlum?
Yazı.
Ne varmış oğlum yazıda? Benimle yellenir misin? Ne var bunda benim? Yellenir misin? Ne? Yaktınız beni. Beni bitirdiniz. Bunun hesabını sizden soracağım. Tek tek hesabını vereceğim. Ya tek bunun hesabını vereceksiniz. Şuraya çek. Bunun hesabını tek tek vereceksiniz.